Sevgili ebeveynler, merhabalar. Size bugün bir öneriyle geldim. İsterseniz yapabilirsiniz. Eğer ki öfkeli, sinirli, sürekli çevresine ve kendisine zarar veren bir çocuğunuz varsa onun için niyet ederek, Yaradan'dan izin alarak 88 tane her gün Ya Halîm esması okumanızı tavsiye ederiz. Ya Halîm esması yarattıklarına son derece yumuşak muamele eden, affı, bağışlaması ve müsamahası sınırsız ve kullarına daima hoşgörülü davranan olarak açıklanabilir. Birçok açıklamasını da istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Ama çocuklarınızı sakinleştirmek için uyuturken ona 88 tane Ya Halîm şeklinde okuyun lütfen. İsterseniz suyuna da okuyabilirsiniz. Suyunu içirirsiniz, sakinleşir, öfkesi birazcık diner. Sevgiler.